Elhamdülillah yani bu büyüdü, belli bir noktaya geldi. Şu anda Kırşehir'imize en güzel bir şekilde hizmeti veriyoruz. Bununla ilgili şöyle bir araştırma yaptım ben. Ee, dedim beş yüz tane öğrenci var. Peki bunun Kırşehir'e katkısı nedir, getirisi nedir? Her bir öğrenci için Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bütçeden ayırdığı para on bir milyar beş yüz milyon. Yani beş yüz öğrenci var.
Evet.
Bu yaklaşık beş trilyon yedi yüz elli milyar para eder. yüz civarında idari personel, polis memuru, oradaki memur kısım var. kırk kırk beş civarında hizmet alımı var. Yaklaşık altı yüz elli civarında. Bunların aylık harcamalarına da baktık. Yaklaşık on trilyon civarında Kırşehir esnafına bir girdisi oluyor.
Evet.
Yani bir getirisi.
Evet.
Ben özellikle esnaflarımıza şunu söylüyorum. Yani bu insanlar Kırşehir'e geldiği zaman, çarşıya geldiğinde alışverişini çekinen yapmıyor, senetli yapmıyor, vadeli de yapmıyor. Yani ya peşin ya kredi kartı. Bu her kesimin cebine giriyor. Belki çarşıya gelen bu polis adaylarımız fazla görmüyorlar ama inşallah Nisan ayında bu çarşı kıyafetiyle gelecekler. O zaman daha netleşecek.
Hmm.
Bir kısmı acaba bu polis okulu öğrencisi mi veya üniversite öğrencisi mi diye tabii ayırt edilemiyor. Camiler, yani sosyal donatısıyla beraber bakıyorsunuz binin üzerinde de birkaç ilçemiz hariç Kırşehir de bundan hissesini aldı.
Evet. Evet.
Yani Türkiye genelinde yapılmış güzel hizmetler Kırşehir'de hissesini alıyor. Efendim şeye bakıyorsunuz, duble yollar yaklaşık on dört bin beş yüz on beş bin civarında duble yollar yapıldı ki Sayın Başbakanımız biz ilk hükümet olduğumuzda hedef on beş bin koymuştu. Şükür olsun ilk on yılda işte on beş bin hedefine ulaştık. Ha, bu duble yollardan Kırşehir'de aldı. Ha bir takım eksikler var mı? Olabilir. İnşallah Kırşehir, Ortaköy ve Ortaköy Aksaray duble yolunu iki bin yedi yılında başlatmıştık.
Evet.
O zaman dört kilometreyle. İnşallah bunları da bitireceğiz yani.
Evet.
Ha, bundan sonra bazı şeyleri e, nakde çevirmek lazım. Esnafın cebine ciddi paralar girmesi lazım. Arada burada polis okulu ciddi etkindi.
Evet.
İşte üniversite yıllardır Kırşehir'de konuşulan oydu. İşte Kırşehir'e bir üniversite kurulsun. Ha, bazı arkadaşlarımız geçmiş dönemde kısmen altyapısını oluşturdular sağ olsunlar. Tabi bu bizim iktidarımıza nasip oldu. Tabi ekonominin iyi olmasından dolayı hükümetimiz bu kararı aldı. Geçenlerde Kayseri'deydim. Baktım kampüs çok gelişmiş. Ben doksan iki mezunuyum. Kayseri'deki üniversitenin kampüsünde bir tane yurt göremezsiniz. Alabildiğine genişlemiş. Ama çok geniş de alan var. Bir tane yurt yok. Bir kısmı Talas'a gidiyor öğrenci. Yarısı da çarşıya iniyor. Yani üniversite madem kamuoyunun böyle bir beklentisi var. Tabii üniversite bir kampüs kuruldu ki ben baştan beri şehir üniversitesi taraftarıyım. Ee, geçmişte programlarda yaptık. Bu noktada ben Avrupa'yı da çok gezdim. Yani e, Almanya, Türkiye Parlamenterler Dostluk Grubu Yönetim Kurulu üyesi olmam hasebiyle gezdim oralar.
Evet.
Yani Bonn'u gezdim, Frankfurt, oradaki üniversiteler falan da incelemelerde bulmuştuk. Ha, kampüse karar verildi. Ha, bu kademe kademe geçer. Yani bir anda hemen kampüse geçiş olmaz.
O zaman öğrencileri biz çarşıda tutmak zorundayız.
Evet.
Biraz araştırdım, araçla gezdim. Kırşehir'deki araziler nerede var? Şöyle bir baktım, stadımız çok müsait. Bu da daha çok o ahili kutlamalarını, protokolde oturuyorum, şöyle düşünüyorum. Yanımdaki biri dedik ya, Hacı Bey dedi, çok dalgınsın, hayır mı dedi. Dedim ya şu stadın yerlerine bakıyorum. Ya şu kısma yurtlar dikilse, yurtlar yapılsa falan. İşte Kırşehir esnafına ciddi bir katkısı olur, onu düşünüyorum dedim. Biraz araştırdım.
Evet.
Bu stadın olduğu yer yaklaşık elli iki bin metrekare, yani elli iki dönümlük bir arazi. Bu birçok ilde de uygulanıyor. Stat zaten otuz yılın üzerinde. Ben seksen yılında Kırşehir Lisesi'ne başladım.
Evet.
Biz burada maçlara gelirdik. Yani otuz otuz beş yıllık eski bir stat.